Evet. Ya bakın, bir kadınla erkeğin kahve içmesini bile İslami açıdan potansiyel olarak sorun gören bir zihniyette birçok genç tabii ki deizme gider.
Yani kahve içmeye bir takılı kaldık.
Yani deizmi yapan zihniyet, ben gerçekten hocamı seviyorum. Ben böyle mesela her tartıştığım hocayı seviyorum demem ama bu zihniyet, aha bu kafa diyor ya bir Sabancı bir tartışma.
Şimdi pila hocam, pila taktınız. Caner hocam pila taktınız.
Aha bu kafa, bu kafa deizme götüren kafa diyorum yani.
Hocam siz pila taktınız.
Zamanında
Bakın pila taktınız, aynı şeyi söylüyorsunuz.
<laughs> ya hocam inanın
Siz talebelerin muhatabısınız. Bana aynı şey. Bakın sizin mantığı hocam, sizin mantığı hocam öyle söylemeyin.
hocam sizi bir gün şu gelenekten öğrendiklerinizi sıfırlayıp Kur'an'la samimi, inanın samimi şekilde ilişki kurup bu sefer itham ediyorum.
Örnek olarak konuşuyoruz. Siz mantığınızla değil beni itham ediyorsunuz. Beni itham etmeyin. Ben diyorum ki beni, hayır beni
Şu anda itham ediyorum çünkü bu kafa gerçekten sizin kafanız deizme götürecek kafa.
hocam biraz dikkatli üslup kullanın. Bu kafa demeyin.
Hayır hocam inanın.
Bakın bu kafa demeyin.
Bu zihniyet. Peki.
Evet, bu zihniyet daha doğru, daha
Zihniyet diyelim.
Ya hocam ben sizi
şık.
Şimdi bakın size bir şey.
de aramızdaki muhabbete dayanarak o kadar bir şey değil.
Aynen. Aynen bakın ben size bir şey.
Ama gerçekten sizin zihniyetin deizme götürdüğünü sanıyorum.
Şimdi hocam konuşturmuyorsunuz. Konuşturmuyorsunuz.